Herkese merhaba arkadaşlar. Bir başka derste yine birlikteyiz. Sınıf yönetimi dersinin genel bir anlatımını yapacağız. Bizim için sınavda karşımıza üç soru veya dört soru olarak gelen bir derstir. Kısadır, birçok kişi için daha kolaydır, daha anlaşılır bir konudur. Fakat sınıf yönetiminin soruları genellikle şöyle oluyor bizde. Hani daha çok böyle bilgi istemeyen, daha çok genel kültür sorusu gibi formasyon becerilerini ölçen bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Biz de sınıf yönetimini gördüğünüz görsel olarak çeşitli başlıklar halinde inceleyeceğiz. Sınıf yönetiminin yapısal özelliklerine bakacağız. Sınıf yönetiminin amaçlarına, sınıf yönetimindeki yaklaşımlara, sınıf yönetimi modellerine bakacağız. Sınıf yönetiminde oluşabilecek istenmeyen davranışları hangi yaklaşımlarla önleriz ya da istenmeyen davranışları önleyemedik, nasıl gideririz? Bu şekilde oluşan temel içeriği olan derse de sınıf yönetimi adı verilmiş. Dilerseniz ilk önce bir sınıf yönetiminin özelliklerine bir bakmış olalım. Sınıf yönetimimizin özellikleri arkadaşlar genel mantığıyla tanımından karşımıza çıkar ki sınıf yönetiminin evet birçok tanımı bulunur, doğru. Ama en çok kabul gören tanım şudur. Sınıfı farklı farklı özellikleri olan öğrencileri bir orkestra gibi düşünürsek birçok özelliği bulunan orkestra elemanlarını uyumlu bir şekilde yönetip ortaya uyumlu bir melodi çıkarabilme becerisine sınıf yönetimi denmiş. Hani her öğrenci farklı bir enstrüman gibi değerlendiriliyor. Eğer bunlar birbirine uyumlu çalışmazsa ortaya iğrenç bir görüntü çıkacak ama uyumlu bir şekilde çalışma sağlanırsa sadece öğrenci olarak da değil, kullanılan materyallerden tutun da öğrenciler veya öğretmen gibi bunları uyumlu bir şekilde yöneterek oluşturulan genel sürecin adına sınıf yönetimi denmiş. Fakat sınıf yönetimini özellik olarak düşünürsek bir kere sınıf denilen şey okulun içerisinde bulunan bir olgudur. O yüzden sınıf yönetimini okul yönetiminden ayrı düşünemeyiz arkadaşlar. Bütün sınıf yönetim süreci okul yönetimine aykırı ya da okul yönetiminden bağımsız olmamalıdır deriz. Kaldı ki sınıf yönetiminin bir diğer en önemli özelliği ise içerisinde birçok unsurun bulunmasıdır. Birçok faktörün sınıf yönetimini etkilemesidir deriz. Ha nedir bu? Hazırlanan programlardan tutun da ülkedeki kabul görmüş eğitim felsefelerine kadar ya da ailelerin sürece katılımından öğretmenin tutumuna kadar. Birçok süreç sınıf yönetiminin özelliği olarak bulunur ama yaygın bir genel kabul şu. Sınıf yönetimi biçimi arkadaşlar yere göre, duruma göre, ihtiyaçlara göre değişiklik arz eder. Yani ilkokulda başka bir sınıf yönetimi, ortaokulda başka bir sınıf yönetimi, lisede bambaşka bir sınıf yönetimi tercih edilmiştir. Ama tüm bunları değerlendirdiğimizde hiçbir sınıf yönetim süreci en iyisidir diyemeyiz. Tek ve en etkili sınıf yönetim yaklaşımı modeli diye bir şey yoktur. Sınıf yönetimi pek çok iç ve dış faktörlerden etkilendiği için Yerine göre farklı, yerine göre daha değişik modeller, yaklaşımlar, özellikler tercih edilmektedir deriz. Genel olarak sınıf yönetiminin özellikleri bunlar. Hani birçok unsurdan oluşur. Bu birçok unsur birbirlerinden farklı özellikler arz eder. İşte bu farklı özellikler arz eden unsurları uyumlu bir şekilde çalıştırmaya sınıf yönetimi deniyor. Okul yönetiminden bağımsız düşünemiyoruz ve sınıf yönetimi dediğimiz şey öğrencilerin özelliklerine, ihtiyaçlarına, velilere, okulun programına, ülkenin eğitim felsefesine göre değişiklikler arz eder deriz. Sınıf yönetimi özellikleri bu. Ha, sınıf yönetiminin amaçları ise en temel mantığı arkadaşlar, hani sınıf yönetimi nedir dediğinizde en önemli amaç şu çıkar. Öğrenciler için en olumlu, en verimli öğrenme ortamı oluşturmaktır. Öğrenme ortamı oluşturmak ama en olumlu. Şimdi öğrenme ortamı oluşturmak dediğimiz için her yaşta çocuklar farklı şekillerde öğrenebildiklerinden o yüzden sınıf yönetiminin süreçleri de değişiyor. Yani en etkili öğrenme dediğimiz olay öğrencilerin kendi kendine bir şeyler yapmaları. O yüzden sınıf yönetimini de buna göre yürütmüş oluyoruz. Ben despot ya da kuralcı, otoriter bir sınıf yönetimi mantığını her yerde tercih edemem. Yeri gelir öğretmenin merkezde olması gerekir ama yeri gelir öğrencilerin merkeze alınması gerekir. Olumlu öğrenme ortamı oluşturabilmek amacıyla en temel mantığı sınıf yönetim sürecindeki bütün unsurların işbirliğine dahil edilmesi gerekir deriz. Sınıf yönetiminin bir diğer amacı, şimdi neticede öğrencilere yönelik bir hizmet sunduğumuz için ve her bireyin özelliği bir diğerinden farklı olduğu için sınıf yönetiminin ikinci amacı bireysel farklılıklara hitap etmektir. Çocukların ilgileri, alakaları, çocukların yaşantı zenginlikleri, çocukların farklılıkları gibi her biri bambaşka bir dünya olduğu için öğrencilerin bireysel özelliklerinde merkeze alınması sınıf yönetiminin amacı olarak geçer. Fakat şimdi bizler sınıf yönetimini çeşitli mantıkla yorumlarız, doğrudur ve sınıf yönetiminin bazı özellikleri bulunur. Yapısal özellikleri deriz buna. Bizim sınıf yönetiminin yapısal özelliği işte karşımıza soru olarak gelmesi muhtemel bir konudur bu. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar çok boyutluluk diye geçer. Siz bunu bazı kaynaklarda bir aradalık diye de okuyabilirsiniz. Çok boyutluluğu şöyle düşünün. Öğretim sürecinde sınıfın içerisinde aynı anda tek bir etkinlik olmaz. Aynı anda birçok etkinlik yapılmaktadır. Yani dersi işlerken bir çocuk orada yazı yazarken, not tutarken başka bir çocuk sizi dinliyordur. Başka bir çocuk okuma çalışması yapıyordur. Başka bir çocuk ise arkadaşına takıldığı yeri anlatıyordur. Yani aynı anda farklı farklı etkinliklerin yapılabilmesi çok boyutluluk olarak adlandırılıyor. Ama çok boyutluluğu şöyle düşünebilirsiniz. Kolay olur çünkü az sonra yakınlık diye bir şey göreceğiz. Onunla karıştırılabiliyor.
Çok boyutluluk özelliği arkadaşlar istenen etkinliklere yöneliktir. Hani okuma, yazma, dinleme, not alma gibi öğrenciler aynı anda farklı farklı etkinlikleri bir arada bulundurabiliyorlar. Sınıfımızın yapısal özelliklerinin ilki bu, çok boyutluluk. Bir diğeri arkadaşlar yakınlık dediğimiz şey eş zamanlılık diye de geçiyor. İşte karıştırılan olay bu. Bakın çok boyutlulukta dedik ki aynı anda farklı farklı istenen etkinlikler yapılabiliyor. Yakınlıkta ise aynı anda hem istenen hem istenmeyen davranışlar var. Yani sınıfta ön taraftakiler sizi dinlerken, not tutarken, derse katılırken arka taraftakiler istemsiz davranış, yani istenmedik davranışlar yapabiliyorlar. Dersi kaynatabiliyorlar. Öğretmenin buna hazır olması, istendik ve istendik davranışları eşit şekilde yürütmesi, yönetmesi gerekir diyen yapı özelliğidir. Bizim üçüncü sınıfın yapısal özelliği ise belirsizlik dediğimiz tahmin edememedir. Bu da şunu anlatır bize. Bir öğretmen öğretim sürecini ne kadar iyi planlarsa planlasın, önemli değil. Sınıf içerisindeki öğretim süreci her şeye açıktır. Yani hiç umulmadık bir şey bile o anda gerçekleşebilir. O yüzden öğretmen belirli kalıplara kal- takılı kalmadan her şeye hazırlıklı olmalı deriz. Ha, afaki bir örnek olabilir. Şöyle düşünebilirsiniz. O anda ders içerisinde mesela deprem olabilir. Öğretmenin buna da hazır olması gerekir. Yani kurguyu düşünürseniz öğretmen sakinliğini koruyamazsa o anda öğrencileri yönetemez. Buna da tahmin edememe denir. Her şeye hazırlıklı olmak olarak geçer. Ö S Y M'nin bize en son sorduğu sınıfın yapısal özelliği ise açıklıktı. Açıklıktan şu kastedilir. Arkadaşlar sınıf içinde gizli hiçbir şey olmaz. Her yaşantı herkesin gözünün önünde olur. Yani sınıf içerisinde hiç kimseyle gizli bir etkinlik, gizli bir yaşantı yapılmaz. Hani çocuğa gizlice bir şey söylenmez, gizlice ödül verilmez. Her şey herkesin gözünün önünde olduğu için öğretim sürecinde öğrencilere uygun davranışlar, uygun model olma eğilimini sergilememiz gerekir. Sonuncusu, ortak tarih ise sınıfta ne yaşanıyorsa oradaki öğretmen ve öğrencilerin geçmişine atılan bir anısal birikimdir. Yani ben sınıfta bugün yaşadığım etkinlikte güldük, eğlendik, kızdık, bağırdık vesaire iyi veya kötü yaşantılar. O sınıfta bulunan her öğrencinin zihninde kalan bir anısal birikimdir. O yüzden mümkün olduğu kadar olumlu yaşantıların biriktirilmesi amaçlanır deriz. Ne gördük arkadaşlar biz buraya kadar? Sınıf yönetiminin özelliklerinden bahsettik. Sınıf yönetiminin amaçlarından bahsettik ve sınıf yönetiminin yapısal özelliklerini anlattık. Sınıf yönetimine dair genel mantıkla baktığımızda şu sınıf yönetiminin yapısal özelliklerinden daha çok soru gelmiş şimdiye kadar bize. Bir sonraki videomuzda biz sınıf yönetimini etkileyen faktörlerden, sınıf yönetimindeki zamanın kullanımından bahsedeceğiz arkadaşlar. Diğer videoda tekrar görüşmek üzere.